Selam arkadaşlar, Ertuğrul ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormanda kartuş oynamıyoruz, Master Yi'de oynamıyoruz. Yeniden ee, Rammus oynuyoruz. Bayağıdır oynamadığımızı fark ettik. Genelde bu üç hero arasında dönüyoruz. Ee, bunun farkındayım ama ara ara da farklı hero'lar oynuyoruz tabii ki. Genelde bu üç hero e, oyun kazandırma potansiyelleri yüksek olduğu için e, buralarda devam, et, devam ettiriyorum. Şimdi bakalım, hop, bir invade mi geliyor? Oo, öldün, çık çık çık. Nereye gidiyorsun oraya? Allah'ım ya Rabbim ya. Gidiyoruz böyle ama hadi hayırlısı bakalım yani. Öldün gözünü sevdiğim ya. E sıçra verdin. Oldu mu şimdi? Oh, kan geldi. Ha, bunu yakalar mıyım ben? Durun abi birini de. Neyse sıçrasını aldık. Sıçra verdik, sıçra aldık. Gel artık şuraya. Ee, şuraya da bir totem atarsa bizim eleman. Tatlı olur. Şöyle bir işaretleme yapayım. Burada çarp atacağız galiba. Aynen çarp attık. W ile çıktık buradan arkadaşlar şimdi. Hızlı bir şekilde ee, karşı şuraya bir ee, totem atıp kendi mavime gideceğim arkadaşlar. Şimdi ee, biraz enteresan bir invade oldu. Sıçra verdik, sıçra aldık. Bakalım Kha'Zix buraya gelir mi? Şimdi tekrar buradan base atıp tekrar kırmızıma gideceğim. Biraz ee, Allah, Kha'Zix geldi ya. Hadi abi, hadi abi. Gözünü seveyim hadi. Öleceğim ya. Abi beni bıraktılar, adama gittiler. İnanamıyorum ya. <clears throat> Enteresan bir maç oluyor şu an yani. Ayakkabı alalım, yapacak bir şey yok. Buradan tekrar kırmızımıza doğru devam edeceğiz. Yani orada onların ölmesi lazım artık da.
Yok abi yok. Millet şu an e, kendine oynadığı için bu şekilde oluyor yani. Abi oraya ben de gideyim en iyisi. Oradan kill çıkar mı? Çıkar abi. Bak geliyorum abi. Geliyorum abi oraya. Bak işaret veriyorum ya. Biraz enteresan bir maç oldu ama. Bakalım Tahm Kench orada. Abi ölmek bilmedi yalnız ya. Ha? Allah'ıma şükürler olsun öldü sonunda ya. Vallahi billahi ya. Kırmızıyı alamadık henüz ama bakalım Kha'Zix ne yaptı bilmiyoruz tabi. Şimdi biraz <coughs> sıkıntılı bir durumdayız. E'miz olmadığı için. Böyle vura vura keseceğiz artık bunu. Direkt çarp atacağım zaten, hiç beklemeyeceğim yani şey oldukta dört yüz ona düştüğünde canı. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. Ee, buradaki ormana döneceğim arkadaşlar. O da yani e, zaman kaybı yapmamak için. Şuraya bir totem abi. Bak bir totem. Bak bak Ka Kha'Zix burada ya. Gözünü seveyim hadi. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi Ez support oynuyor büyük olasılıkla arkadaşlar. Aynen Ez'i şey bekledik ama ee, solo top bekledik ama solo topta şey çıktı. Tahm Kench çıktı ve onu ezmek zor oldu ama başardık sonuçta. Şimdi buradan kırmızıya gidip umarım almamıştır diyeceğiz kırmızıyı. Bakalım aldı mı almadı mı? Of mis mis mis. Mis kırmızıyı almamış abi. Süper oldu bu. Süper oldu süper oldu. Ee, şeyde biraz geriyiz X P'de ama onu hemen halledeceğimizi düşünüyorum ben kolayca. Şurayı almayı başarabilirsem gayet worth olacak. Bir daha pot basacağım. Hemen buradan kuşlara gireceğim. Çarp atacağım. Ki hızlı ölsün. Ee, can havuzumuz yüksek olsun. Abi girme takasa işte gözünü sevdiğim.
Oğlum takasa girme. Bu kadar basit. Bizim adam altı level olmuş. Ben dört levelim. Bizim adam gelene kadar ben orayı tutabilir miyim? Sıkıntı bu. Kaçacağız abi. Yapacak bir şey yok şu an. Yok abi yok. Ee, solo, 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 soloya gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Bilgin, bilgin olsun. Neden diyor ya. Neden diyene kadar gel demeseydin. Ben direkt sana muteliyim en iyisi. Yapacak bir şey yok. Bizi zaten geriye düşüren Maokai oldu. Biz de aptal gibi ona gitmeye devam ediyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Biraz losers olduk. Sen yoksun da bu şu ışınlanı işte arkadaşlar ışınlanı e, lane'e gitmek için kullanmayın. Lane'e gitmek için kullandığınızda e, olay buraya geliyor yani. İşte lane'e gelemiyorsun yani gank attığında. Tamam, potlara basalım tekrardan. Biraz motivasyonumuz düştü, yapacak bir şey yok. sıfır iki başladık oyuna. Hemen burayı da aldıktan sonra kurtları da alıp base'lemek istiyorum da bu canlı alabilir miyiz? Ee, alırız gibime geliyor ya. Bir deneyelim en azından. Bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle geri kaçacağım. Vurma bana, vurma bana, vurma bana. Vurma bana olduk yani. Yapacak bir şey yok. Yani bugün bir şanssızlık üstümüzde nedir? Ben de çözemedim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani oyun başında geri düştüğünüz an işte sonuçları buralara kadar gelebiliyor yani. Şimdi bu Vayne Guinsoo'ya gerek yok değil mi demiş ama bence var yani. Alsa fena olmaz. Yani paso lane'leri pushluyor abi. Gank atabilecek yer e, kalmıyor. Tek atabileceğim yerde şey olduğundan şunu alırsam burada altı olur, çok tatlı olur. Aşağıya ineceğim. Ya da dönelim şeye, ee, mide doğru. Bizim elemanı kovalasak mı acaba? Şu adama yardım edebilir miyiz? Maokai gelecek mi acaba? Yani Maokai gelip de bize yardım edecek mi? Ben merak ediyorum yani şu an. Maokai e, niye böyle oynuyor? <clears throat> Bayağı bitirdi yani benim Maokai yani. Ya şuraya baksanız abi ya nasıl <laughs> gank atayım ben? Abi bota bak, bot. Kule altı giriyor yani. Yapacak bir şey yok. Çok ee, şanssız bir maç geçiyoruz. Skor bazında diyebiliriz yani arkadaşlar. Ya bu eleman kule altına kadar gelmiş farkındayım ama benim de canım yok yani. Gelemem ki. Base'lemem lazım acil. Şimdi orman item'ını bitirdik. Ee, buraya ne gider abi? Buraya bir ninja tabi gider gibime geliyor. Şöyle yapalım. İki totem alalım. Tarayıcıya geçelim. Şuraya doğru ilerleyelim abi. Bakalım kötü oyunumuzu e, yani skor olarak düzeltebilecek miyiz? Yani, yani oyun şu an yüzde doksan beş oranında bizde yani ekstra büyük bir hata yapmazsak. Şöyle geliyor yapıyorum oraya. Ama skor bazında e, kötü oynadığımızı kabul ediyorum yani yapacak bir şey yok. Çok güzel abi, mis. Mis mis. Burada bir e, totem olacak diye hatırlıyorum. Gayet de totemimiz varmış. Hemen burada totemi kıralım. Bak çalacak ya bak. Bak bu tarz oyuncular, tamam bak bu tarz oyuncular sizi işte geri çeken oyuncular işte, anladın mı bak bu tarz oyuncular sizi geri çeken oyuncular. Amaç ne bu oyuncunu merak ediyorum yani. Zaten öndesin. E bırak arkadaşın da kasılsın.
Hani adamlar ki yani bak kasılmamızı engelliyorlar yani. Tamam eyvallah, güzel oynuyorsun, elebuzsun belli. Vur abi, vur abi, vur abi, ben tanklıyorum abi. Çok güzel abi, mis. Ölüyorum abi, bak ölüyorum abi, ölüyorum abi. Adam hala da minyon kesiyor abi ya. <sighs>
Kule barikatları düştü düşük.
Abi ölüyorum, adam minyon kesiyor yanımda ya. Vallahi deli olmamak içten bile değil ya. Ne yapalım, biraz ormanımıza dönelim çünkü e, X P'de geri kaldık. Yani şu Maokai beni bitirdi yani var ya. Bakalım o Ezin karşısına kim gelecek merak ediyorum. Adam aşağıda kuleyi açmaya e, niyetlenmiş. Maokai'nin oraya gitmesi gerekiyor normal şartlarda ama adam oraya gitmemekte ısrar ediyor. En iyisi ben gideyim, yapacak bir şey yok yani. Bu adam beni keser mi yalnız?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok güzel abi. İlk skorumuzu aldık. Bu şekilde toparlayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Skor bazında ee, kötü kaldık. Farkındayım. Hemen gidip buradan Vampir yengeci alacağım.
Kendini aştı.
Şimdi tekrardan
İkide iki.
buradan devam edeceğim. Ormanı dönmeye.
Ya bu ele boost gelmesi yani bizi skor olarak da geri düşürdü yani. Çünkü asıl skorlar onlarda kaldı. Biraz onun etkisi de var tabii yani. Şöyle hemen hızlanalım abi. Şuraya totem atacağım. Yani şu an tek başımıza e, oyun oynuyoruz gibi bir şey yani, baksanıza. <clears throat> Base diyelim. Yani bot oyunu bitirdi yani. Tek başına. Hızlı bir şekilde buradan bunu da alalım. Ve daha sonrasında kırmızıya doğru devam edelim. Kırmızıdan sonrasında da ejdere gireriz. Ve şu an Vayne alamete girmiş. Gayet de mantıklı. <clears throat> Bayağı öndeler çünkü. Lux ölecek galiba solda.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Vayne'e doğru gitmek istiyorum ama yetişebilir miyim? Vayne orayı toplar mı tek başına? Topladı bile. Ee, burada burayı oynar mıyız? Kule altına kaçar mı? Biz direkt ejdere girelim en iyisi arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Şurayı ufaktan bir tarayalım. Şöyle hemen gideyim. Minyonları kendime çektim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oyun artık hızlıca bir şekilde yapacak bir şey yok yani. Vayne on iki sıfır oldu. Acayip derecede kasıldı yani. Burayı da vurdurursak büyük olsa yine iyi açarız. Ben gelip önde duracağım. Maokai neden ee, K D A'ya oynuyor onu anlamış değilim yalnız. Orada bana yardım etmek amaçlı vurabilir yani ama izlemeyi tercih ediyor yani. Neyse bakalım, en azından oyunu ee, kazandık şu an ama.
Rakip katledildi.
Açıkçası yani biraz tilt olmadım değil yani. Bakın.
Seriye
Hızlıca buradan Ejder'e doğru gideceğim.
Şurayı alayım hemen. Bu bende kalsa daha tatlı olur. Sal bana. Abi yok. Adamlar yemin etmişler yani. Ben bizim takım arkadaşlarımız kasmasın. Hepsini biz alalım. Her şeyi biz alalım. Onu alalım. Bunu alalım. Alın abi alın. Her şeyi siz alın yani.
Takımından biri katledildi.
Bende kalmaz değil mi yani? Yok. İzin vermezler. Olur mu ya? Hiç jungle'a bir şey salınır mı abi? Bak. La bir dur, bir dur da alalım da bir dur, bir alalım, bir şey alalım ya. Abi ne kadar açgözlü insanlar var ya. Yani kırmızıyı falan veriyoruz. Eyvallah da bırak kurtları da biz alalım ya. Şurayı da alıp bir base'leyeceğim. Oy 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 oy. Kaç abi, kaç abi, kaç abi. Lay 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 lay.
Düşman yaptı.
Ah deli olacağım ya. O da bende kalır mı? Kalmadı. Ama neyse dokuz asistimiz oldu. Şu bitti abi. Ee, A P hasarları var mı burada bunların? Yok. Biz devam edelim abi. Ama ez A P kasıyoruz. O zaman şunu alabiliriz. Bir tane totem çekelim. Çivili bittikten sonra Rammus yani bayağı bir güçlü oluyor ama yani yani bu oyun biraz garip geçti. Farkındayım. Yapacak bir şey yok. Şimdi hızlıca oraya doğru ilerleyelim biz de. Yani bir beklemiyorlar yani. Bak doğacağız. Hani arkadaş da şey alsın. İlginç bir eşleşme oldu ya. Yani hiç gitmesem ee, şu an Vayne tek başına oyunu taşıyor zaten yani. Hiç gitmeye gerek yok yani açıkçası. En azından gidelim ee, biraz hızlandıralım oyunu. Bunu alayım en azından yol üzerindeyken.
Takımın bir kuleyi
Kha'Zix. Yetiştim sana.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Maokai attı oradan. Ultiyi ama nereye doğru attı kendi de bilmiyor yani. Abi kulelere doğru vuracağım abi. Oyunu bitirelim artık. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hani biraz pasif kaldık farkındayım ama yapacak bir şey yok. Ee, her oyunda agresif oynayacağız diye bir şey yok. Yani bu oyunda da bizi taşıdılar.
Takımın bir kuleyi
Şuraya bir, şundan bir kill alabilir miyiz diye bakıyorum.
inhibitörü devreye girmek üzere.
Yetişeceğim abi. Onu kovalayacağım abi.
İnhibitörü katledildi.
Alma işte gözünü sevdiğim. Alma ya. Alma, alma, alma. Abi deli olacağım ya.
Faydası olur.
Yani adamlar yani takım arkadaşlarının geri düşmesi için elinden gelen her şeyi yapıyorlar ya. İnsafsız bir takıma düştük ya. Vallahi billahi. Hani sevinelim mi, üzülelim mi bilemedim ya. Oyun taşıdıkları için eyvallah. Güzel oynadılar ama yani benim geri düşmem için de ellerinden gelen her şeyi yaptılar yani. Yani izin vermiyorlar yani. En az dört tane beş tane alabileceğim kill'i e, bırakmadılar yani. Zaten bırak kasmışsın zaten sen.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oo, buraya kadar aldılar. Oh. Vallahi çarpı koydum kafasına ya. Bunlar beni kesecek. Bunlar beni kesecek. Kaçayım ben buradan.
Seriye bağlı. Takımın bir kuleyi yerle bir
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Biraz ee, skor bazında pasif kaldık farkındayım ama yapacak bir şey yok. Bot lane iyi oynadı. Oyunu e, tek başına domine etti. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.